Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Antalya'da petrol sürprizi. Yeni rezerv müjdesi an meselesi. Petrol üretimindeki hedefleri doğrultusunda aşama aşama ilerleyen Türkiye, bu kez Antalya Kumluca'daki Alakır iki tespit kuyusunda sondaj çalışmalarına başladı. on dört bin metrekarelik alandan yeni bir rezerv müjdesi bekleniyor. Petrol üretiminde hedeflerine doğru adım adım ilerleyen Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, bugünlerde yepyeni bir keşfin hazırlığını yapıyor. Şırnak'ın Gabar, Cudi ve Kato Dağları'ndan sonra Van ve Şırnak üçgeninde yer alan Siirt'in Pervari ilçesi kırsalından gelen müjdeli haberlerden sonra bu kez petrol aramanın adresi Antalya. Sabahın haberine göre, T P A O Adıyaman Bölge Müdürlüğü tarafından Antalya Kumluca'daki Alakır iki tespit kuyusu için sondaj çalışmaları başladı. Kuyuda dokuz yüz elli metre derinliğe kadar inilerek petrol rezerv varlığı ve miktarı tespit edilecek. on dört bin metrekarelik alanda otuz iki milyon lira yatırımla yapılacak çalışmalar sonunda yeni müjdelerin verilmesi bekleniyor. T P A'nın Antalya Demre'de de petrol araması yapması bekleniyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü'nün geçtiğimiz Şubat'ta resmi gazetede yayımlanan petrol arama ruhsatı ile ilgili kararda yeni arama yapılacak on beş sahadan biri de Antalya olarak belirtilmişti. Karardaki diğer sekiz il ise Diyarbakır, Şanlıurfa, Bingöl, Elazığ, Adıyaman, Gaziantep, Kilis ve Kahramanmaraş olarak sıralanmıştı. Başkan Erdoğan, iki Mayıs iki bin yirmi üçte Gabar'da günlük yüz bin varil üretim kapasiteli petrol bulunduğu müjdesini Konya'dan vermişti. Erdoğan, Gabar'daki petrol kuyusuna şehit öğretmen Aybüke Yalçın'ın adının verildiğini de duyurmuştu. Cudi'de de şehit yüzbaşı Esma Çevik'in adının verildiği petrol sahasından keşif müjdesi geldi. Geçtiğimiz Haziran'da Şırnak-Hakkari arasındaki Kato Dağı'ndaki arama sahasından, aynı ay içinde Siirt Pervari'den petrol keşfi müjdeleri geldi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.